Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Among Us.
Evet arkadaşlar, bugünün benim arkadaşım Ömer.
Ay çıktı oyundan. Ha, tamam tekrar.
He.
Orhan.
Ay <laughs> Ömer diyorum, Orhan. Bugün Orhan video çekecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devrediyorum.
Arkadaşlar eğer onunla gelirse sizinle saklambaç simülatörü oynayacağız. İki kişilik değil, baya çok kişilik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar yakında inşallah tabii benim bilgisayarım olursa yakında veyahut da tabletim gelecek. Oradan da YouTube kanalı açacağım veyahut da oradan devam ederim arkadaşlar.
arkadaşlar bu taktiği yaparsınız ya da bu taktiği imposter olacaksın. Hayır ya. Şapkamı değiştirecektim ya. Imposter, imposter, hadi hadi.
Imposter.
Kanka imposterım.
Oha! Şüş!
Imposterım.
Imposter! Ama tek bir kişi yanından bir tane sadece bir kişi gelince vururum. Tamam mı kanka?
Biliyorum biliyorum. Kameralar da var. O kamerelere dikkat edeceğim.
Kamera mı?
Evet. Bu oyunda.
Kamera?
Evet.
Wow.
Dur ben kameranın yanına gidip adamlara bir öldürüp kaçacağım.
Ona şey oldum ben de.
Lan ben neden bastı ki bu?
Gelin lan, hepinizi geberteceğim.
Oha, iki kişi ölmüş. Kim öldürdü? Red mi?
Neredesin lan sen? He?
Ay. Arkadaşlar orange dedim. Galiba o. Ben ne yaptım ki, ben bunu anlamadım. Aha sen Hunter'sın, adamları bulacaksın kanka.
Evet biliyorum, arıyorum işte. Nerede lan bunlar?
Yanlış yanlış birisine vurursan canın gidecek.
Biliyorum, canım 91.
Aha aha hadi.
Sana.
Hadi be, imposter was ejected. Şimdi o imposter değilmiş. Gelin lan. Gelin lan, birinizi öldürüp. Ay.
Of oğlum, hep canım gidiyor ya.
Aha şuraya kapatayım. Kapattım ve gel lan. Sen kimsin? Paf. Kazandım. Arkadaşlar bu 5 kişiydi. Kazandım. Buradan çıkacağım ya. 5 kişilik ben oynamayacağım. Find game diyeceğim. Şuna girebilmiyorum. Aa girdim girdim. Sarı. Sarı olma. Hadi sarı. Sarı oldum. Bu taktiği de yaparsınız.
Imposter mısın?
Arkadaşlar imposter olacaksınız. Kırmızı olun ve gidin. Şapkanıza bunu yapın. Bunu yaptığınız yani kırmızı da olun. Öyle renginizi kırmızı yapın. Öyle çok imposter olacaksınız. Ben şu an sarı olduğum için bu şapkayı aldım. Hey, I have a children demiş. Benim çocuğum var. Lan ben ne yapayım? Küfür ediyor birisi. Size göstermeyeceğim arkadaşlar.
Ne? Valla mı?
Evet, İngilizce de küfür etmiş.
Ne demiş?
Boş ver kanka.
Ulan ananı satayım bir çocuğumu demiş.
Yok.
Sen de küfür et o da. Küfür edeme küfür edersin kardeşim.
Kötü küfür etmiş. Kanka hadi bul. Oo, kazandınız. Siz kazandınız. Ya hadi başlat ya. Start.
Kanka ben nereden şey yapacağım? L ile mi?
Kanka kaç. Kanka seni gördü öldürdü ya. Dur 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 dur. Kaç.
Ne kaç?
Odaya gir. Ya beni attılar.
Dur.
Dur kanka ben sana bir şey yapayım.
Dur kanka. Hadi hadi.
Dur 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 dur.
Aa.
Kanka ya sen yerini belli etme. Ne yaptın ama? Bak al ölüyorum.
Ana kaç lan kaç.
Dur dur kanka sen bırak bana. Arkadaşlar ben 5 dakika ben geliyorum.
P Q tuşuyla. Ana ben de kendime farklı bir
Arkadaşlar geldim. Şimdi buna gireceğiz.
<laughs>
Imposter taktiği gösterdim. Şimdi kırmızı olmaya çalışacağım. Aha kırmızı boş. <laughs> Şimdi girip bunu alacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar bunu ben çok bunu yapıyorum ve imposter oluyorum.
Ben de ne?
Fortnite'e mi girdin? Fortnite'e gir kanka. Az önce Fortnite'ı şuraya bas.
Dur. Burası mı?
Kanka bu ne ya? Aha. Bak Minecraft'a Fortnite'e gir bence. Fortnite'e gir.
Dur şimdi girmeyeyim kanka. Ben bunda oynuyorum.
Ya hadi başlat ya.
Şimdi oyuna izin verelim bari şimdi. Ben bunu izlerim bak.
Start.
Güzel oyunmuş. Ana.
Lan ne diyorsun ya, hadi başla. He tamam. Hadi hadi imposter imposter.
Kanka zıplama zıplama.
Imposterım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bakayım. Oha kaç kere imposter oldun?
İki kere size gösterdim taktiği ve imposter oldum. Vallahi ben bir şey yapmadım. Bu taktiği size gösterdim. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Adamsın.
Oha! Oha! İlk defadır bu kadar imposter oluyorum.
Ben hiç olamıyorum ki. Olsam da hemen beni atar.
Taktiği arkadaşlar, taktik işe yarıyor. Dur bir adam gelsin sonra öldürüp gideceğim.
Evet, bu taktik videomuz arkadaşlar. Taktik videosu.
Dead body mi? Kim öldürdü?
Ne?
Birisi şeyi öldürmüş. Ben birisine öldürmeyi bekliyordum ama. Who diyeceğim.
Hı?
Who yani kim?
Kimi?
Purple.
Purple mı? Şey yap bak. Siz iki kişi impostersınız ya. Tek imposter olmak için onun rengini yaz.
Evet.
Ondan sonra tek başına sağlar.
Purple. Herkes fakir mor diyor, ben de mor mor dedim. Hadi hepimiz mor basacağız. <laughs> Aha birisi orange demiş. Benim arkadaşım o demiş. Yani o da imposter. Lan kardeşim sen nereden biliyorsun imposter olduğunu? Nice try buddy. <laughs> Aha herkes. Uy!
Ana ana.
Arkadaşıma basmış ya.
Ana.
Aa ben oyun oynadım kanka. Ya benim arkadaşım imposter da ona bastı ya. Benim dikkat etmem lazım.
Kaç lan.
Herkesi öldürmem lazım ya.
Dur ben şey gireceğim. Yok ya dur çıkayım ben buradan. Ya şimdi beni diyecekler. Hadi ya hadi bana deme, beni deme. Arkadaşlar görüyorsunuz, size taktiği gösterdim. Bu imposter olacağınız bir taktiği. Çok güzel ya. Why red? I know. Why red? Why me diyeceğim. Why me? Yani ben ne yaptım? Neden ben? Yani şuradaki dedi kırmızı dedi.
Yine gidiyorum ama.
Red didn't defend purple, yes. Yani ben de evet dedim. He didn't orange. No. No diyeceğim.
Ya bir de imposter olmadığın zaman
Because dur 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 kanka. Because I'll say you.
bazen imposter olmadığın zaman seni imposter sanıyorlar. Bir de ben ona sinir oluyorum.
Because I'll say purple. Dedim ki çünkü
Kanka sen akşamleyin şey mi oynuyordun? Hepsi karışık mıydı? He, sen akşamleyin mi oynuyordun? Akşamleyin hesap benim oyunum.
senin hesabına girdim evet.
Benim hesabımda mı?
Kupa kasıyordum.
Benim hesabımda mı akşam? Bir açsana kanka ya.
Benim de. Tamam.
Hesabıma gireyim ben de.
Aha, aha işte bu be. Hadi tekrar girelim.
Şarjım mı var? Var mı şarjım?
Var var baya var dur.
Yarı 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 puru puru. Tamam kankacığım.
Şimdi girecek. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bu ne?
Bunlar şerefsizler beni diyorlar.
Heh, şerefsizler değil mi?
Hepsi şerefsiz. Hepsi.
Tabii canım, tabii tabii şerefsiz.
Dur burada hiç kimse öldürmeyin.
Uyuyacağım ya.
Ha tamam oldu.
Sen şöyle.
Oh no.
Kanka sen bende neden oynuyordun ki?
Çünkü kupa kazacağım ya.
Sen beni...
Benim şeyim gitti.
Yoksa sen beni sevdin mi ya? Benim şeyimi.
Neyine?
Sunday'imi.
Evet.
He?
Neyi?
Sunday.
Sana bir tane kostüm aldım 500 şeyle.
Hangisine? İnşallah güzel bir kostümdür. Benim hesabımı çalan oldu mu kanka?
Yok.
Uy. Tamam kanka.
Aha, ayrılıyor. Never, never green just before that.
Aa.
Kanka kapı.
Olsun abi, onlar bakar.
Lan şimdi kırmızı diyorsun ya. Red out. What? Neden? Çık diyor beni diyor. Ben de okey diyeceğim. Vote me diyeceğim. Dur. Vote me.
Oha çüş.
Lan hayır ya. Arkadaşlar. Gördünüz. Benim <laughs> imposterım, evet. Şimdi arkadaşlar sarı olmaya çalışacağım. Çünkü bir kere kırmızı bir kere sarı, bir kere kırmızı bir kere sarı. Bir kere kırmızı bir kere sarı, evet. Hadi hadi sarı benimdir ya. Kaptım. Arkadaşlar bu sefer imposter olursam vallahi ne yapacağım bilmiyorum. <laughs>
We and the cherry.
We won the champion. <laughs> Arkadaşlar
Yes.
biz sizin like'ınıza bekliyoruz. 5 like gelirse bu videoya. Yok. 2 like gelirse yeni, evet 2 like.
Evet, 2 like mı? Ya oğlum 2 like ne? 2 like çok az.
Tamam tamam boş ver.
Arkadaşlar 2 like çok az. Onun dediğine bakmayın. Siz bayağı like atın, like.
Tamam arkadaşlar siz like atın.
Kanka sen hangisine şey yaptın?
Ne? Colt.
Hangisine kostüm? Colt?
Evet.
Colt nerede ya?
Şu vuruyor ya.
Hangi?
Silah like silah. Evet bu. Bunu aldım.
Ya oğlum ya.
Hadi ya başlatmıyor. Hadi başla ya.
Tamam.
Start.
Kanka neden alıyorsun ya? Ben paraları fazla bir şey için topluyordum.
Ha bu nedir? Ha, tamam. Lan beni neden attınız lan şerefsizler? Ben ne yaptım?
Ulan sessiz ol. Öyle konuşma.
Aha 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 sarayım sarayım.
Öyle konuşmayı öğrendilerim.
Aha aynı şeyi aldım. Imposter. Imposter.
Lan ya bu ne biçim?
Lan beni atıyorlar arkadaşlar. Bunlar nasıl bir adam ya? Ben ne yaptım?
Kanka ben şeye gireceğim.
Kaptı sarıya. Ben kırmızıyı kapayım o zaman ha. Lan herkes beni atıyor. Ya ben ne yaptım?
Ayarlar. Ben ne bileyim.
Tomar.
Tamam girdim. Beni atmayın arkadaşlar.
Var.
Lütfen bak. Dur şunu alayım. Lan start. Imposter olmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer şey yaptığım için.
Arkadaşlar yorumlara lütfen
Biliyordum. İki tane imposter var arkadaşlar. Bu nedir? Aha aha bu çok zor. Ne yapacağız burada?
bakayım.
Bu haritaya bak. Bu ne? Ben nasıl çıkayım buradan?
Ben o Oğlum sen de mi hesap benim de oynadın?
Lan ben buradan nasıl çıkayım? Nasıl çıkılıyor ya?
<laughs>
Şurada mı durdu? Ne yaptı? Lan ben burada takıldım kaldım ya. Ya ben hiçbir şey yapamıyorum. Ya ben bu haritada ne yapayım burada durup durup? Hadi ben çıkmak istiyorum. Ben neredeyim şu an? Oha. He tamam, aşağıda bir yol varmış. Ben <laughs> diyorum ben neredeyim arkadaş? Ay. Arkadaşlar bakalım kim o impostermış. Galiba birisi. Aha birisine buldum ya. Imposter'ı buldum birincisini arkadaşlar, o sarı. Allah!
Gebertti mi?
Öldürdü ya.
Dedi.
Hadi git polis. İşte buldu beni.
Şuş ya.
Seni bulacak. Bakalım where? Ha, sen impostersın zaten.
Kanka arkadaş getirdim.
Kim? Oha, Leon var onda. Puh. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.